Başak, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel odama geçelim. Ne var ne yok? Bugün beklemiyordum seni. Sabah arayıp acil randevu isteyince.
Yapalım şu işi.
Başakcığım.
Ne olur bir şey sorma. Lütfen. Çocuğu aldırmak istiyorum. Hemen bugün bitsin bu iş.
Tamam, gerisini ben hallederim. Üzerindekileri çıkar lütfen canım.
Merhaba. Şey, Başak Hanım aradı mı?
Hayır Ali Bey.
Peki kendi ofisine uğrayacak mı?
Sanmıyorum, bugün duruşması yok.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Başak Hanım'ın telefonu.
Ha, siz kimsiniz?
Doktor Sevil Hanım'ın muayenehanesi, asistanıyım ben.
Başak Hanım nerede?
Kendisi ufak bir operasyon geçiriyor. Telefonunu bana bıraktı.
Hop, hop. Bana adresi hemen verir misiniz? Yapma Başak, yapma. Kendine bana yapma bunu lütfen Başak. Lütfen.
İsim soyisim alayım.
Ya Başak Hanım nerede?
Evet. Kim aramıştı?
Başak Hanım nerede? Nerede diyorum kardeşim?
Pardon, bir saniye. Beyefendi. Beyefendi.
Başak!
Dışarıdayım. Sakin olun. Başak gayet iyi.
Başak ne yaptın sen ya? Bana söyleyebilirdin be Başak. Ya ne bileyim söylemeliydin. Neticede benim de çocuğumdu. Yani hiç değilse yanında olurdum.
Olamazdın Ali. Olmamalıydın. Ben de sana hiçbir şey soramazdım. Fikrini bile alamazdım. Yani seni bu karara ortak etmek haksızlık olurdu. Sen bunca yükün altında ezilirken bir de bunu yıkamazdım omuzlarına.
Ya Başak gözünü seveyim yapma ya. Bu kadar çabuk vazgeçme kendinden. Tamam belki... Tamam çok asilce belki ama... Ben artık o asaletin altında ezilmekten çok yoruldum ya.
Ne asaleti ya Ali? Ne alakası var Allah aşkına? Ben çok mu mutlu oldum? Ha?
Ya, canımdan can koptu. Kucağıma almak istediğim çocuk bacaklarımın arasından kayıp gitti. Kendimden ne kadar nefret ettim, haberin var mı?
Utanıyorum. Özür dileyeceğim senden bunun için ama <laughs> ondan bile utanıyorum.
Özür dileme ya. Utanacak bir şey yok. Senin suçun değil Ali. Senin suçun değil. Kimsenin suçu değil. Biz kötü değiliz. Bazen kötü biter çünkü hikaye kötü yazılmıştır. Yazılmıştır ondan, anlıyor musun?
Efendim?
Alo Ali. Hamileyim.
İyi ya iyi, çok çok iyi, çok.
Hamileyim diyorum Ali, anlamıyorsun galiba.
An, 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 anladım, anladım. Sonra konuş, sonra konuşsak olur mu ya? Affedersin.
Sinem. Sinem tebrik ederim. Ya. Bir terslik mi var tatlım?
Ya Ali'ye söyledim.
Ee, sevinmedi mi?
Ne bileyim, öyle sevinilir mi ki?
Ya tatlım benim sana öyle gelmiştir ya. Tabii ki sevinmiştir. Siz bu bebek için ne kadar uğraştınız. Sinem!
Ya!
Gibi kaldım oğlum. <clears throat> Sinem telefonda hamileyim dedi. Kıza tek bir laf edemedim.
Ne diyebilirsin ki abi? Bir saat önce çocuğunu aldırmış bir kadınla konuşuyorsun. Hem de senin çocuğun.
Aga ben niye kimseyi mutlu edemiyorum? Kime dokunsam mutsuz oluyorlar.
Abi mutluluk ya da mutsuzluk senin belirleyebileceğin bir şey değil ki. Yani hayat bu, bunun bir kurgusu yok. Başına bir şeyler gelir insanın ve altından kalkmaya çalışır. Hepsi bu.
Ama hep benim başıma bir şey geliyor. Bir ton adam altından kalkmaya çalışıyor. Anam, babam, ne bileyim Sinem, sen. Mutsuzluk paratöreni gibiyim. Mutsuz olmak isteyen arayı bulsun.
Yok, yok be abi, ne alakası var? Kimse kimseyi ne mutlu edebilir ne de mutsuz. Öyle bir şey yok. Garip bir şey ama hayatın kanunu böyle yani. İnsan mutlu olacağı birini seçer, mutlu olacağı insanları seçer, ne bileyim. Bu şekilde çoğalarak büyümeye başlar onun mutluluğu. Ya da bilmiyorum abi işte.
Kankam bende hep azalıyor ama be. Bir de yetmiyor, etrafıma da bulaştırıyorum. Baksana Mehmetcan'ın haline.
Yuh! Abi Mehmetcan'ın hastalığının seninle ne alakası var ya?
Vardır vardır. Bu cenabetlik bendeyken kesin bende bir alakası vardır. Efendim Sinem. Neredesin? Hı hı, tamam geliyorum.
Ne oldu, bir problem mi var?
Olmaz mı aga? Ben sabahtan beri ne diyorum? Ali nereye, problem oraya zaten. Sinem çağırıyor, kalkalım mı?
Kusura bakma, ben seni öyle arayıp Bülent'in yanına apar topar çağırdım ama.
Yok, önemli değil. Zaten uğrayacaktım.
Uğrayacaktım derken? Yani ay- ayaküstü mü?
Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim ben?
Yok. Yani belki de doğru söyledin, ne bileyim ben. Doğru. Sonuçta ben hamile kaldım artık yani. Görev bitti. Haklısın sen de.
Sinem ne diyorsun Allah aşkına, ne konuşuyoruz biz?
Konuşuyoruz çünkü ben bugün seni aradığımda sana hamileyim dediğimde sesin iğrenç geliyordu telefonda. Merak ettim hani.
Evet öyleydi çünkü Başak'laydım.
Pardon ya. Ben unutmuşum Başak'ı. Hepten. Pardon.
Başak bugün çocuğunu aldırdı.
Ne?
İşte iki saat geçmişti. Yani yanındaydım kızın. O sırada da sen aradın. Özür dilerim. Ya nasıl bir sıralama bu, nasıl bir kurgu anlamıyorum ki. Yani keşke elimde olsa, sen söyledin. Ne yapayım ben? Ben senin hamile kalmana hiç sevinmez miyim? Niye sevinmeyeyim? Ne demek bilmiyor muyum ben? Ama bir yandan da bir tuhaf bir sevinç bu. Hani sanki piyasada bulunamayan bir ilacı bulmuşuz gibi hani. Mehmetcan'a iyilik bulduk. Da ona seviniyoruz gibi. Sanki hani, hani büyüğü önce kurtaralım, küçüğe sonra bakarız der gibi. Dünyaya gelecek bir çocuğa nasıl bir haksızlık bu ya? Tamam, ben özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.